Saygıdeğer Batman halkı, biliyorsunuz bugünkü yapılan seçimde ben Batman Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis Üyesi birinci sıra adayıyım. Beni bu birinci sıraya layık gören başta Genel Başkanım Özgür Özel'e, İl Başkanım Adnan Yaşar'a, Parti Meclis Üyesi Hüseyin Yaşar'a teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok var olun. Bu seçim sürecinde beni destekleyen başta akrabalarım, çok kıymetli arkadaşlarım, dostlarım, siyasi arkadaşlarım, gençlik kollarım, kadın kollarım, ana kademedeki bütün partililerim, hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Bu video yoluyla da size bu teşekkür mesajını göndermek istiyorum. Ulaşamadığım, arayamadığım, arayıp da cevap veremediğim bütün arkadaşlarıma, dostlarıma, akrabalarıma çok çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben bu seçim sürecinde İl Genel Meclis üyeliğini kaybettim. Lakin ben Türkiye'yi aldığıma, kendi adıma, partim adına çok sevinçli ve onurlu, gururlu yaşıyoruz. Biliyorsunuz başta İstanbul, Ankara, İzmir, Adıyaman, Mersin büyük şehirlerinin hemen hemen tamamını Cumhuriyet Halk Partisi olarak aldık. Öte yandan Batman'da Güzide ilçemiz olan, hatta Türkiye'de dünyaca ünlü tanınan Hasankeyf'imizi almanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Hamit Başkanıma, Hamit Tutuş Başkanıma buradan tebrik eder ve bundan sonraki süreçte ben Batman İl Başkan Yardımcısı olarak Hamit Tutuş'un arkasındayız ve onu destekliyoruz. Bütün Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, Hasankeyf'imizi bir daha güzelleştireceğiz. Bir daha Hamit Başkan'la beraber bu Hasankeyf'imize sahip çıkacağız. Ve bu süreçte başta akrabalarım, tekrar söylediğim gibi başta akrabalarım ve arkadaşlarım, dostlarım, bütün parti üyelerim, hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Yaklaşık bir 11 bin oy aldım. Bu oyların tamamını tek başıma almamışım. Dostlarımla, arkadaşlarımla, özellikle akrabalarımla. Bunların sayesinde aldım. Bu aldığım oyların tamamı beni daha çok hırslandırdı ve partime daha çok bağımlılık yaptı. Hepinize çok teşekkür eder. Şimdiden Ramazan bayramınızı kutlar ve Ramazan ayınızın mübarek geçmesini sağlıkla, esenlikle kalmanızı dilerim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah